Merhaba arkadaşlar, Falcım Berk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıldızname açılımı yapacağız arkadaşlar. Hayırlısı ve şifası olsun şimdiden diyorum. Kim bu açılımı şu anda dinliyor ve izliyor ise onların niyetlerine, onların güzel dileklerine olsun diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi önümde iki tane kart var. Bu iki tane karttan bir tanesini seçiniz arkadaşlar. Kendinize göre hangi kart size enerji getirdiyse, hangi karttan enerji aldıysanız onu seçebilirsiniz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Unutmayın ki enerjiler sürekli değişiklik gösterir. Lütfen bunun bilincinde olun. Ayrıca bu videoyu sonuna kadar izleyen kişiler asıl bu videonun şifasını, hayrını görecek kişilerdir arkadaşlar. Hayırlısı ile başlayalım diyorum. Birinci kartımı açıyorum. Direkt şeytan kartını burada vermiş. Şeytan kartı demek arkadaşlar hayatınızda size düşmanlık besleyen ya da düşmanlığı olan e, insanları temsil eder ya da aldatılmayı temsil eder. Bu şekilde bir karttır. Ama durumlara şöyle bakacağız. İnşallah hayırlısı ve şifası olsun. Evet, kova enerjisini burada vermiş. Yıldızname açılımımız. Kova enerjisini direkt ortaya dökmüş. Bu insanlar kah fakir kah zengin olur. Yani bir türlü ceplerinde para durmaz ama bir gün gelir birçok yerden birçok fırsat geçer. Yani durumu ortadır, belli olmuyor. Genel olarak maddi konularla ilgili en çok sorun yaşadığı bir konu üzerinde hayatını devam ettiriyor. Yalnız bu kişilerin mahkeme ile ilgili, mahkeme ile alakalı bazı sorunları, bazı sıkıntıları ya da çözülmeyen, çözülmekte olan, mahkeme sürecinde olan bir sorunları olduğunu da ifade ediyor burada yıldızname açılımımız. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, genel olarak mahkeme ile alakalı, adaletle alakalı beklediğiniz bir şeyin olmaması ya da ters gitmesi gibi bir durum söz konusu ise bu durumun yaklaşık siz bu videoyu izledikten sonra altılı vadelerde gerçekleşeceğini, mahkeme ile ilgili olumlu sonuçlar alacağınızı, mahkemede hakimin yanına sağ tarafına sağ tarafına durduğunuz zaman olumlu sonuçlar alacağınızı ifade eden bir açılımdır bu.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani hacetinizi tabii ki yerine getirecek olan bir mahkeme konusu var. Ve bu mahkeme konusu sizin lehinize olacak. Ama bakın, ilişkinizle alakalı yaşadığınız birçok sorunun, özellikle evli olanlar, eşiyle tartışmakta olanlar ya da eşiyle ilgili sorunlar olanlar, sizlere söylüyorum. Bakın, hanenize siz birini alıyorsunuz, bir tane kadın. Bu kadın kilolu bir bayan, başı kapalı bir bayan ve orta yaşlarda ya da biraz daha yaşlı bir bayan. Bu bayan genel olarak hanenizi bilen bir kişi. Bu bayanın size karşı özellikle sizi çekemediğini, sizi orada istemediğini ve bu bayanın eşinizin tarafında olduğunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Bu bayanın hane içerisinde yatak odasına girdiğini görüyorum. Herkesten habersiz, herkesten önce yatak odasına girdiğini, yatak odasında bir şeyler aradığını, aradığı şeyi bulduğunda da oraya bir işlem koyduğunu, işlem yaptırmaya başladığını ve yaptırdığı işlemde bulunduğunuz şehirden farklı bir şehire giderek yaptırdığı bir işlem olmuş. Bu işlem iki eşin arasını bozmakla birlikte sürekli birbirlerine karşı tartışmalar yaratmış, soğukluk yaratmış, hatta ve hatta iki eş birbirleriyle olan bağlılığı da temsili olan yatak odasını ya da yatağını birbirlerinden artık ayırmaya bile başlamışlar. Bu durum eşlerde, çocuklarda, eğer hanede çocuklar varsa sıkıntılar yaratmış, çocuklar aksileşmeye başlamış. Aynı zamanda kimse kimsenin sözüne itimat etmemeye başlamış. Hanenin içerisinde büyük bir huzursuzluk hal almış gözüküyor. E, bu kişi baktığım zaman gözleri büyük bir insan. Yani hane ile uğraşmış. Hane içerisinde bu işlemi reva görmüş o insanın gözleri büyük. <laughs> Aynı zamanda bu kişinin daha öncesinde hanenizle ilgili ya da sizin ilk evlendiğiniz sıralar size bir zorluk yaratmış.
Yani bu şekilde o insanı bilebiliyorsunuz ya da tanıyabiliyorsunuz. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi devam ediyorum ama bakın arkadaşlar, hane içerisinde olan bu olumsuzluk, bu sıkıntı, bu keder, bu stres, bitmeyen belki de bununla ilgili sorunlarınız, sıkıntılarınız varsa lütfen benimle iletişime geçmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet. <clears throat> Kardeşleri evi hameldir, onlardan çok hayır görür. Kardeşlerinizle olan durumlarınızla alakalı belki de daha öncesine kadar yaşadığınız tartışmalar olmuştu. Çünkü ilk başta baktığım zaman hane içerisi evet ne olursa olsun birbirleriyle anlaşamadığı konular olmuş hane içerisinde insanların. Kardeşlerinizle bile belki de anlaşamamıştınız. Ama diyor ki bu saatten sonra eğer ki böyle bir durum için böyle bir durumun içerisindeyse ki bu durumdan sonrasında ailesindeki kardeşlerinden çok hayır, çok fayda görmeye başlayacak. Onlar o kişiye çözüm üretmeye başlayacaklar. Çözüm bulmaya başlayacaklar diyor arkadaşlar burada yıldızname açılımımız. Sefer evi mizandır. Eğer ki bu açılımı izleyen insan sefer yoluna çıkarsa, bu kariyer yolunu bize söylüyor arkadaşlar. Eğer ki kariyerle ilgili bir şey yapmak istemişseniz bu size bir yolculuk getirecek ilk başta. Yolculuktan sonra büyük bir para kazanma durumunuz olacak. Yani bu para kazanma durumu haneyi çok büyük bir şekilde rahatlatacak. Ama eğer ki bu yolculukta işinizle ilgili, yani geçmiş işinizle devam eden işinizle ve bu işle arafta kalıp işte devam eden işinizi seçerseniz eğer ki bununla ilgili sıkıntı yaşarsınız. Yani maddi durumunuz aynı düzende devam eder. Ama eğer ki sefere çıkacaksınız, bak diyor ki sefere çıkacaksınız. Çıktığınız bu seferde seçtiğiniz bu kariyer hedefiyle alakalı eğer ki sefer ederseniz, eğer ki onun niyetine giderseniz o sefer size hayırlı gelecek. O seferden fayda, o seferden şifa göreceksiniz. O seferden para göreceksiniz. Evet, bunu da söylemiş olalım ki zaten baktığım zaman size böyle bir şey düşünmüşsünüz siz. Acaba şuraya gitsem, şu işi yapsam olur mu gibisinden bir düşünce varmış sizin içerinizde. Bu düşünce size <clears throat> En sonunda artık fayda sağlayacak. Artı onu da geçtim. Dediğim gibi mahkeme ile ilgili bir konu var. Hakimin sağ tarafınıza, sağ tarafında durduğunuz zaman da alacağınız bir para miktarı ya da hakkınız olan bir şey. Bu ev olabilir, başka bir şey olabilir. Sizin hanenize giriş yapıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi biraz sağlık konusuna değineceğim. Hemen safra, baş ve bel ağrısından hastalık sıkıntısı yaşarsınız genel olarak. Yani genel olarak safrayla ilgili, safra kesesiyle alakalı bazı sıkıntılar olabilir. Hadi onu da geçtim. Baş ve bel bölgesinde genel olarak ağrınız olur arkadaşlar. Ve bu ağrı ister istemez stresten size gelen bir ağrı ve bu ağrı ister istemez sizi de durgunlaştıran bir ağrı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu konuya çok ama çok dikkat edin. Çünkü siz sağlık konusunda ne olursa olsun hemen bir hastalığı çekebiliyor. Hemen bir hastalığa yakalanabiliyor. Hemen bir hastalığın içerisinde olabiliyorsunuz. O yüzden sağlık konusuna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın, düşmanları, düşmanlarınızla alakalı M harfinde, İ harfinde iki tane düşmanınızın olduğunu, bu düşmanların hane içerisine girdiğini ve hane içerisindeki huzuru, ortamı, duyguyu tamamen kaçırdıklarını, hane içerisinde sıkıntı yarattıklarını, hane içerisinde anlaşmazlık yarattıklarını, huzursuzluk yarattıklarını görüyorum. Hane içerisinde özellikle ama özellikle bakmanız gereken yer. Bakın burayı çok iyi dinleyin. Bakmanız gereken yer yatak odası. Aynı zamanda yatak odasının içerisinde bulunan eş, e, giydiğiniz kıyafetlere bir bakın. Buralarla ilgili yapılan bir işlem gözüküyor. Ama genel olarak bu işlem yatak odasından başlayıp haneyi huzursuzluğa sokan bir işlem. Bilginiz olsun, bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bakın, İlişkiyle alakalı yaşadığınız birçok sorun var. Yani bu ilişkiyle alakalı yaşadığınız sorun ilk başta hane içerisine giriyor. Yani sizinle alakalı bir sorun başlıyor. Daha sonrasında bu ilişkiyle alakalı sorun devam ediyor. Ama size çok güzel bir haberim var. Yani hiç beklemeyeceğiniz bir şey olacak. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi daraldığı bir gün içerisinde. Bu videoyu ne zaman izlerseniz, İzlediğiniz andan itibaren ona büyük bir daralma gelecek. Sonra vicdan azabı çekeceğini görüyorum. Daha sonrasında ikili vadelerde size öyle bir adım atacak ki, yani ahınız da var, ister istemez haklı olduğunuz konular çok fazla, ahınız da olduğu için size adım atacak ve duygu ve düşüncelerini tekrar söyleyecek. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benden yine detaylı bakım alacaksanız e, WhatsApp ile iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrar ikinci kartımızı açtığımız zaman üzüntü kartı gelmiş. Acı çekmek istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik demiş. Hemen bakalım yıldızname açılımımız bu konuda bize ne diyecek? Neler söyleyecek? Bu kişiler genellikle beyaz tenli, siyah saçları olur. Zeytin gibi saçlar olur. Bazılarınızın özellikle. Bütün işleri yorgunluk ile hasıl olur. O kadar diyor sorumluluk sahibi insanlardır ki, o kadar kendini bilen insanlardır ki genel olarak yorgunluk hasıl olur bedenlerinde, üstlerinde ve bu durum ister istemez onları hayatında iş sahibi, iş kurma düşüncesi içerisine sokar. Çalıştığınız iş yeri, bulunduğunuz iş her neyse bunlarla alakalı bir yükselmeniz var. İlk başta size gelecek olan bir kariyer fırsatının e, çalışkanlığınızdan, hırsınızdan, aldığınız sorumluluklardan gelecek gözüküyor. Ama size şunu belirtmek istiyorum ki diğer insanlara göre daha fazla sorumluluk sahibi, daha fazla üstünüze alındığınız birçok durum var. Fakat bu insanlar, bak yaşadığınız üzüntünün sebebini söylüyorum. Burayı iyi dinleyin. Bu insanlar genel olarak üzüntü sahibi olmasının nedeni çevresindeki insanlar, kanemiciler, bak kanemiciler çok fazla. Onlara karşı hayır dememesinin, onların istediğini yapmasının nedenlerinden kaynaklı cebindeki para, bakın genel olarak para konusu devreye giriyor. Genel olarak cebindeki para Olacaksa bile hayır demediğinden kaynaklı olmuyor. Üzüntünüzün sebebi biraz sizin de maddi konular olabilir ama genel olarak ilişkiniz de dahil olmak üzere, çünkü ilişkinize baktığım zaman genel olarak ilişkinizde yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar hayır diyemediğiniz için oluyor arkadaşlar. Ki zaten çok şanslı bir insansınız. Bakın ilişkinizde o kadar şanslı bir kişiliğiniz var ki kısmetiniz artmış, artacak. Kısmetleriniz çoğalacak arkadaşlar. Hane içerisinde olan bakın bir e, olumsuzluk, sıkıntı, stres, ya bunlar dahi haneden çıkmış gözüküyor. Yani rahatlama olarak gireceğiniz bir dönem var ve bu dönem sizi o kadar çok rahatlatacak, o kadar çok kendinize getirecek ki gerçekten artık ben nefes alabiliyormuşum ya, ben düşünebiliyormuşum ya, ben karar verebiliyormuşum ya diyebileceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Kalbinizi mühürlemeye çalışmışlar. Sizi bir şeylerden vazgeçirmeye çalışmışlar. Bakın iyi dinleyin. Sizi kitlemeye çalışmışlar. Sizin özellikle ilişkinizle alakalı yapacağınız kararlar, vereceğiniz durumlarla alakalı sizi tamamıyla geri çekmeye çalışmışlar. Ama merak etmeyin arkadaşlar, öyle bir dönem içerisinde olacaksınız ki. Bir salı akşamı bakın yaklaşık kırk beş ila elli gün içerisinde bir salı akşamı, salı gününün akşamı gelecek bir haber gözüküyor. Bu haberde eski ilişkinize dair gelecek bir haber, artı sizin kısmetiniz de artıyor dedim ya ben. Şu anda yaşamış olduğunuz bir üzüntü mevcut. Bu üzüntü iki aylık, belki de iki yıllık bir döneme ait bir üzüntü. Ama dediğim gibi size açıklanmayan şeyler var. Özellikle eski ilişkinizdeki kişinin açıklamadığı, gizlediği, sakladığı şeyler olduğunu görüyorum. Ne olursa olsun bunlardan bir haber olacaksınız. O kişiyle bir yüzleşme fırsatınızın olacağını, o insanın size karşı yapmak istediği ama yapamadığı şeyleri açıklayacağını, söylediği yalanlarla alakalı sakladığı sırların gerçek, gerçek, gerçeğe çıkacağını, açığa çıkacağını bir salı günü akşamından sonra belli olacak. kırk beş ila elli gün içerisinde. Ama bir salı günü akşamı ilk başta siz Bir iş haberi alacaksınız. Yani işle alakalı, maddiyatla alakalı, kariyerle alakalı vereceğiniz, yapacağınız bir kararla, planla ilgili sizin bir haber alacağınızı görüyorum. Çünkü emek veriyorsunuz. Diyor ki bütün işleri bu insanların bütün işleri ilişkide dahil, evlilikte dahil, o bu hiç fark etmiyor. İş de aynı şekilde yorgunluk ile hasıl olur. Yani o kadar çok diyor kendisini verir ki, o kadar çok kendisinden ödün verir ki, o kadar çok sorumluluk sahibi insanlardır ki ister istemez yorgunluğa ulaşabiliyorlar. Akrep ve Hut burçlu kendisine muvaf-, muvafık gelir. Arkadaşlar şimdi akrep olarak akrep demek kin demek. Yani burada direkt akrep burcunu baz almıyoruz. Kin demek düşünce kaynaklı yaşadığınız, size kin tutmuş bir düşmanınızın olduğunu söylüyor. Yıldızname açılımımız. Akrep enerjisinde bir insan var diyor hayatınızda diyor. Size kin tutmuş diyor. Sizi kıskançlıkla sınamış diyor. Bu insana sadece dikkat edin diyor. Ama diyor bu insan şu anda kendisini size karşı göstermiyor. Yani sizden bir şey yapmışsınız siz. Öyle bir şey yapmışsınız ki artık böyle suskunluğunuzdan çıkan bir ses olmuş o insana karşı. O insan biraz durulmuş, kendisini geri çekmiş. Şu anda hiçbir şey yapamıyor. Şu anda sizinle uğraşamıyor. Şu anda zaten evet akrep enerjisi bu insanın olduğunu söylüyor. Yine düşmanlık besliyor size ama şu anda hiçbir şey yapmıyor. Böyle kendisini geri çekmiş. Bu insanla uğraşılmaz da demiş açıkçası. Bak gerçekten bu sözü söylemiş gözüküyor. Bunu da belirtmiş olalım. Ama şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın siz daha öncesinde yaşadığınız bir ilişkiyle alakalı bir üzüntüye, bir sıkıntıya girmişsiniz. Ve bu insanı aklınızdan hala çıkaramamışsınız. Hala aklınızda, hala kalbinizde, belki de hala size üzüntü yaratmakla durumun içerisinden çıkamıyorsunuz. Ama ne olursa olsun sabah kalktığınızda işinize gücünüze bakmayı da çok iyi biliyorsunuz. Gerçekten stratejik olarak çok iyi bir karakteriniz var. Ama tek bir şey, dediğim gibi hayır diyememeniz, insanların sürekli isteklerini karşılamak zorunda hissettiğiniz ya da insanların genel olarak size söyledikleri şey sürekli aklınızda kalması, sürekli size bir takıntı yaratması durumu çok fazla. Bu sizi üzüntüye sürüklüyor. Üzüntüyü de geçtim arkadaşlar. Genel olarak baş ağrısı ve sindirim problemleriyle alakalı stresten kaynaklı ya da geçmişi düşünmekten kaynaklı sıkıntılar ister istemez hayatınızda olur. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Bakın, yaklaşık bu videoyu izledikten sonra yirmi sekiz gün içerisinde hayatınıza girecek yepyeni bir kısmetiniz var. Bu kısmetiniz öyle bir kısmet ki arkadaşlar bakın gerçekten sizi rahatlatacak ve gerçekten sizin hayatınızla alakalı. Bakın sizin daha önce ailenizle ilgili yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar olmuş. Belki de maddisel olarak bazı sıkıntılar yaşadığınız hanecek. Yani bunlarla alakalı çok zor bir dönem atlatmışsınız. Bunlarla alakalı hayatınıza girecek bir insan olacak ve bu insanla sizin yaşadıklarınızın birçoğu aynı olacak. Birbirlerinizin hayatına, birbirlerinizin kaderine tedavi olmak üzere ya da el değmek üzerine birbirlerinize gönderilmiş olacaksınız. Yani öyle bir düzgün, öyle bir kendisini bilen, karakterini bilen, ne olacağını tahmin eden, açıkçası her şeyde geçtim, kendisinden ödün veren bir insanla karşılaşacaksınız. Bir insan hayatınıza girmeye çalışacak. Ve bu insan ne olursa olsun sizi çok rahatlatacak, çok da huzura erdirecek ve bu insanın da bir yeteneği var. İşte resmi çok iyi çizebiliyordur, müziği çok iyi söyleyebiliyordur, sesi e, gürdür mesela ya da ne bileyim sesiyle ilgili bir yeteneği vardır. Onun dışında dışarıyla olan, insanlarla olan durumlarında bir güzel yeteneği vardır ve bunlardan size bahsedecek, söyleyecek arkadaşlar. Böyle de güzel bir kısmetiniz var. Yalnız şunu belirtmek istiyorum ki hayatınızda genel olarak salı günlerinde olumlu haberler alırsınız. Cumartesi günlerinde bakın cumartesi günlerinde genel olarak bazı olumsuz haberler gelebilir. Ama tabii ki bu genel olarak yani bir ne bileyim örnek veriyorum bir ölüm haberi gelir. Ya da ne bileyim bir başka haber gelir. İşte bir kaza haberi gelir. Başkasından, sizden değil mesela. Bu genelde cumartesi günleri yani gelir, hanenize ulaşır ya da sizin kulağınıza ulaşır. Genellikle iyi haberlerin geldiği vakit salı günleri vaktidir arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler sıfır beş yüz kırk altı altı yüz elli elli bir yetmiş numaralı telefonumuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.